Kırıkhan Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ve İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri bütün uyarılara ve yasal müeyyidelere rağmen trafiği aksatacak şekilde uygunsuz yerde karpuz satışı yapmaya devam eden seyyar satıcılara gerekli müdahaleleri yaptı.
Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam. Aracı çekebilirsin.
Yaklaşık bir haftadır trafiği aksatacak şekilde uygun olmayan noktalarda römorklar ve seyyar arabalarla karpuz satan seyyar satıcılara Belediye Zabıta Müdürlüğü ve İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri defalarca uyarılarda bulunmuştu.
Tamam. Geç. Aracın başına.
Hiçbir uyarı ve müeyyideleri dikkate almayan seyyar karpuz satıcılarının tezgahları ve römorkları kaldırılıp toplatılarak yasal işlemler yapıldı. Konuyla ilgili Belediye Zabıta Müdürlüğü ve Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan açıklamada halkımızın huzuru ve şehrimizin güvenliği bizim için her şeyden önemlidir. Bu tür yasal olmayan yerlerde satış yapanlara asla taviz vermeden çalışmalara devam edilecektir denildi.
Devam et.
Faruk gelsin arkasından.